Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte DJ Mat Ses ve Işık Sistemleri satış mağazası Marmaris, Türkiye'deyiz. Karşımızda 10 wattlık RGB disco sahne lazer efekt ışık sistemi var arkadaşlar. Şimdi lazerimizdeki bütün modları el kontrolü, manuel kontrolüyle sizlere sunacağız. Lazerimizin çalışma modlarını inceliyorsunuz arkadaşlar. Çeşit çeşit çalışma modları mevcut. İstenildiğinde pangolin ve ilda ile istediğimiz çalışmayı daha rahat ve daha pratik yapabiliriz arkadaşlar. Kapalı alanda bu malzemenin gücünü görmek isteyenler canlı olarak görebilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. DJ Mat Ses ve Işık Sistemi satış mağazası Marmaris, Türkiye.